Milosevic ceza alanındaki oyuncular kafa! Top direkten dönüyor ve dışarı gidiyor. İnanılmaz bir gol kaçıyor. Vukovic'in vuruşu. En son top dışarı gidiyor. İşte bakın. Barry Douglas sert orta. Kafa vuruşu direkten dönüyor. Vukovic. Top dışarı gidiyor. Duarte. Pası Fred'e. Fred, Ali Çamdalı. Kusursuz bir müdahale. Rakitski sert vurdu Serkan. Johnson yapma. Ferreira topu aldı. Sağ kanatta Bonfim geliyor. Carlos Bonfim. Kovalenko ters tarafta. Bonfim ceza alanımızda. Çok kritik bir müdahale. Yerinde bir müdahale. Stepanenko müthiş kurtarıyor Serkan. Kovalenko. Duarte'ye doğru pas. Skubic müdahale edemedi. Kovalenko tehlikeli geliyorlar. Serkan. Kovalenko vurdu. Serkan başarılı. Milosevic koşuyor. Fred, Kovalenko, Fred. Şut şansı arıyor. Sağa doğru bıraktı. Bonfim. Tehlikeli geliyorlar. Bonfim. Yine Serkan. Carlos Bonfim vuruyor. Serkan kurtarıyor. Duarte. Butko'ya bırakıyor. Sert orta. Serkan. İsmail'in pası. Bernard Duarte yüksek top. Butko'ya doğru. Butko orta şansı. Ortaladı. Serkan ileride, Serkan. Müthiş kurtarıyor yine. Ferreira ve Serkan. Tehlikeli geliyorlar yine orta ceza alanımıza ve top ağlarda bu kez. Ferreira topu ağlara gönderiyor. Facundo Ferreira ve Shakhtar bir sıfır öne geçiyor. yetmiş beşinci dakika. Ferreira. Ortada Ali Çamdalı, sağ kanada pas. Skubic güzel kontrol. Skubic ortası. Rakitski'nin müdahalesi. yetmiş beşinci dakikada Ferreira'nın attığı gol. bir sıfır yenik durumdayız. Ve Schürgenhofer mücadeleyi bitiriyor.